Lieutenant General Hodges relinquishes.
Korgeneral John Nicholson, Ekim ayında İzmir'deki Kara Komutanlığı görevini devraldı. Dört ayda önemli gelişmeler oldu. IŞİD Türkiye sınırında yenilgiye uğradı. Ukrayna'da ateşkes kırılgan da olsa sağlandı. Korgeneral Nicholson güney sınırımızdaki durumu yorumlarken mülteci akınını da yakından takip ediyoruz dedi.
Potential air incursions from the south.
Kolektif savunma bizim ittifakımızın merkezi biliyorsunuz.
And so we have forces from the United States, from Germany, from the Netherlands, and Spain, uh, arrayed on the southern border of Turkey, defending Turkish airspace from any potential incursion from a threat aircraft.
Suriye sınırında tam da bunu yapıyoruz. Güneyden gelebilecek hava ihlallerine karşı caydırıcılık gücüyüz. Bunda çok da başarılıyız diyebilirim. Ama bu arada güneyden olası mülteci akımlarını da takip ediyoruz.
So this is a perfect example of why we have NATO, why NATO is important to all of the members, to include Turkey, and how NATO is working right now, today, to help defend members of the alliance.
Çünkü bu da bölgenin istikrarı için önemli. Türkiye ve Türk halkına özellikle bir milyon yedi yüz bin Suriyeli'yi misafir ettikleri için ne kadar teşekkür etsek azdır. Bu çok önemli bir duruş.
Uh, we obviously are monitoring the situation in Ukraine, Ukraine very.
Korgeneral Nicholson İzmir'deki üssün yakın zamanda önemli ziyaretçileri olduğunu da anlattı.
One of the functions of this headquarters, uh, in a crisis, we would be the land headquarters for the alliance and would actually take land forces under command that were offered by the nations and then, uh, lead in the defense of the alliance.
Bu üs NATO'da herkesin aynı seviyede eğitim alması ve kriz dönemlerine hazır olması için çok önemli. Geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nden bir heyeti ağırladık. Bu haftada önemli bir eğitim programı sürüyor.
In peacetime, we are responsible for the training, the readiness, the interoperability, uh, and the evaluations of NATO units to get ready to perform their.
İttifakta denetimleri yapacak subaylarımızı eğitiyoruz. Yunanistan, İspanya hepsinin denetçileri burada eğitim alıyor şu anda.
NATO Kara Komutanı Bosna ve Afganistan'da Türk askerleriyle yan yana görev yaptığını da söyledi.
And my experience then, uh, was Turkish soldiers
bin dokuz yüz doksanlarda Türk askerleriyle birlikte Bosna'daydım.
to this international because they were Muslim soldiers in the population around Sarajevo, and they were extremely
Onların Saraybosna'da bize katkıları, bilgi ve perspektiflerinin bize verdiği güç müthişti. Müslüman bir ülkenin askerleri olarak o kadar büyük bir saygı görüyorlar ki, yıllar sonra iki bin altı iki bin on iki arasında üç kere Afganistan'da onlarla görev yaptım.
soldiers. Again, uh, in international they were extremely effective with the local population.
Kabil'de yerel halkla ilişkileri çok önemliydi ve her şeyin merkezindeydiler.
In Afghanistan, NATO group of fifty nations.
NATO başarılıysa onlar sayesindedir.
So this was much more than NATO.